Merhaba arkadaşlar. Eğitim sezonunu başlatıyoruz. Borsa ile alakalı. Malum gündemimiz çok hareketli. Borsada çok dikkatli olmanız lazım. Biz de dedik yatırımcıların yanında olalım. Şimdi arkadaşlar eğitimlerimizde pandemiden dolayı haliyle online eğitimler yapacağız. Şimdi bazı insanların aklına tabii online eğitim olunca yan yana olamayacağız, soru cevap yapamayacağız, kafamıza takılanları soramayacağız gibi durumlar oluşuyor. Birçok da soru geldi eğitimle alakalı. Böyle detaylı bir video çekelim istedik. Yine hızlı bir şekilde video çok uzun olmasın diye toparlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane eğitimimiz var. Birisi borsa eğitimi, diğeri de VİOP eğitimi. VİOP eğitimi daha çok traderlara yönelik ve kısa vadeli pozisyonları kollamaya yönelik. Borsa eğitimi de hisse senedi yatırımcısının kısa vade, orta vade, uzun vadeli yatırımlarında hisseleri neye göre tercih edecekler, hangi teknikleri kullanarak analizler yapacaklar, bunların üzerine yapılan bir eğitim. Yani hiç borsayla alakalı hiçbir şey bilmiyor olsanız bile, herhangi bir daha önce bir platform kullanmamış olsanız bile bu eğitim sizin için çok faydalı olacak. Ya da belli bir seviyedeyim ama birçok hata yapıyorum, bu hataların sebebini bilmiyorum, eksik bilgilerim var, bunları tamamlamam lazım diyorsanız yine kesinlikle bu eğitime katılmanız gerekiyor. Arkadaşlar borsa eğitiminde konu başlıklarımız temel analiz, trend analizi, takas analizi, hareketli ortalamalar, RSI indikatörü, formasyonlar, açığa satış işlemleri, portföy yönetimi ve strateji geliştirme olacak. Mesela temel analiz dersini anlattık diyelim. Temel analiz dersinde 4 tane ana konumuz var. Şirketlerin faaliyetleri, bilançolar, sermaye artırımları ve temettü. Mesela faaliyetleri anlattık diyelim. Bir mola vereceğiz derste ve ben size diyeceğim ki arkadaşlar aklınıza takılan sorular varsa, anlamadığınız noktalar varsa yazın. Bana yazacaksınız ve ben bir sonraki konuya geçmeden önce bir 10-15 dakika sorularınıza cevap vereceğim. Sonra bilançolara geçeceğiz. Bilançoları anlatacağız. Diyeceğim ki arkadaşlar kafanıza takılan sorular varsa sorun. Bundan dolayı bu soru cevabı daha verimli yapmak için de kontenjanı sınırlı tutacağım ki sizlerle daha rahat ilgileneyim. Trend analizi mesela çok çok önemli. Bir hisseyi nereden alacağız, hedefi nasıl belirleyeceğiz, stopu nasıl belirleyeceğiz? Bir kere bunları yapmanız için kesinlikle trend analizini bilmeniz lazım. Özellikle son dönemde çok karşılaşıyorum. Hisseyi zirvesinden alan o kadar çok insan var ki. Yani en basitinden bir trend analizini bile bilseniz bir kere hisseyi yanlış yerde almazsınız en azından. Ya da nerede satacağınızı bilirsiniz. Muhakkak öğrenmeniz gerekiyor. Yine mesela hareketli ortalamalar mutlaka öğrenmeniz gereken. Orada da mesela müthiş bir iz süren stop var. Ya da büyük düşüşlerde ana destek, yani paçal yapmayı düşünüyorsanız, parçalı alımla maliyet düşürmek istiyorsanız nereden alacağınızı öğreneceğiniz müthiş bir konu. Yine mesela RSI indikatörü. RSI indikatöründe de arkadaşlar zirveden ve dipten dönüşleri yakalayacağız. Yani dönüş noktalarını yakaladığınız zaman zaten bir kere o bölgede almazsınız. Yani zirveden alma olayını bir kere tamamen RSI öğrendiğiniz zaman böyle bir riski ortadan kaldırmış olacaksınız. Yani her konu kendi içinde sizin yapamadığınız birçok şeyi yapmanızı sağlayacak. Portföy yönetimi, strateji geliştirme.
Bu da çok önemli. Hatta en önemlisi para kazandıran taraf. Çünkü ne yaptığınızı bilmiyorsunuz birçoğunuz. Yani kısa vadeli yatırımcıysanız ona göre bir stratejiniz olması lazım. Orta vadeli yatırımcıysanız ona göre strateji, uzun vadeli yatırımcıysanız buna göre stratejiniz olması lazım ve portföyünüzü bunlara göre oluşturmanız lazım. Hangi dinamiklere göre kısa vadeli yatırımda hisse tercih ediyorsunuz? Tamamen muamma. Bunların hepsini adım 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 işleyeceğiz derslerde. Arkadaşlar her iki eğitim de 2 günlük. Yani borsa eğitimi cumartesi pazar sabah 10'da başlayacağız. Akşam 6'ya kadar bol bol örneklerle örneklerle sizlerle ders yapacağız. Ve eğitimde görmüş olduğunuz o derslerin videoları sizlere bir ay boyunca açık olacak ve tekrar tekrar izleme şansı bulacaksınız. Bundan dolayı da hocam ben şurayı anlamadım ya tekrar sorayım falan, açacaksınız konuyu tekrar dinleyeceksiniz. Soru cevapları tekrar dinleyeceksiniz. Bunun için de bir ay boyunca bu eğitimle hemhal olacaksınız. Ve bir taraftan da ben size 2 hafta boyunca da yine eğitimde öğrendiklerimizi uygulayıcı bazı oluşumlar olduğu zaman sizlerle bunları bülten olarak paylaşacağım ki bakın biz eğitimde bunu bunu görmüştük. Mesela X hissesinde böyle bir oluşum var. Normalde buradan kırılınca buraya kadar düşmesi lazım. Ya da burayı kırdı buraya kadar yükselmesi lazım. Hedef noktası burası ve gittiği zaman da işte gördüğünüz gibi hedefe ulaştı. İşte bu tekniği kullanarak biz burada bunu yakalayabiliyorduk gibi adım adım uygulamalı bir şekilde de bu süreçte sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. VİOP eğitimine gelince VİOP eğitimi çift yönlü işlem yapabilme kabiliyetinizi oluşturacak. Aynı zamanda kaldıraçlı bir sistem. VİOP da sadece borsada hisse senedinde işlem yapmak değil, aynı zamanda dolar ve altında da işlem yapmayı ortaya koyuyor. VİOP tarafında borsayla ilgilenmiyorsanız ama döviz riskleriniz varsa, ticaretle uğraşıyorsanız ya da döviz borcunuz varsa ve onu sonuçta TL ile kapatamayıp da şu anda o borç riskini taşıyorsanız nasıl döviz borcunuzu hedge edersiniz, nasıl altın borcunuzu hedge edersiniz? Bunları da yine burada öğreteceğim. Ve VİOP işlemlerinde arkadaşlar en çok insanın canını yakan, yani kazancı çok keyiflidir ama kaybı da müthiş zarar ettirir. Ondan dolayı burada doğru stratejiler oluşturmanız lazım. VİOP'ta kaldıraç hesabı nasıl yapılır? VİOP'ta kaldıracı kendimize göre ayarlayabilir miyiz? Yani daha minik kaldıraçlarla işlem yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bunları nasıl hesaplayacağız? Bunları öğreteceğiz. VİOP işlemin mantığı nedir? Ana stratejiler nelerdir? Day trade kısmını işleyeceğiz yine. Day trade'de yani gün içinde trade ederken hangi tip hisseler tercih etmemiz lazım? Yani önümüze gelen hissede day trade yapamayız. Day trade yapılacak hisselerin belli kıstasları vardır. Hangi ana dinamikleri takip edeceğiz? Ya da bir haftalık, 2 haftalık kısa vadeli bir pozisyon taşımak istiyorum ve güzel kazançlar elde etmek istiyorum. Yine hangi tip hisseleri tercih edeceğiz? Bu hisseleri tercih ettikten sonra nasıl stratejiler yapacağız?
Ve borsa eğitiminde öğrenmiş olduğumuz hareketli ortalamalar, RSI, formasyonlar, trend analizleri ve aracı kurum dağılımları, bunları minörde, yani kısa vadede nasıl bunları yeni stratejiler oluşturacağız? Yani borsa eğitiminde günlük periyot üzerinden çalışmalarımızı yaparken VİOP tarafına 1 dakikalık, 5 dakikalık, 60 dakikalık periyotlara kadar inip orada farklı stratejiler oluşturacağız. Çünkü bir tarafta zaman çok hızlı akıyor. 1 dakikalık grafiklere kadar iniyoruz ama öbür tarafta bir günün bütün hareketli sadece bir tane çizgiyi oluşturacak. Orada zaman biraz daha yavaş akıyor. Ondan dolayı arkadaşlar VİOP'un stratejisi, day trade'in stratejisi farklı olacak. Borsa eğitiminin stratejisi farklı olacak. İkisi farklı kulvarlar ama aynı konular içeriyor. Mesela neden? Elinizde bir hisse senedi var. Çok güzel yatırım yaptınız. Yunanistan'la alakalı sıkıntımız var. Doğu Akdeniz krizi ama endeksinde düşeceğini düşünüyorsunuz. Ama hissenizde satmak istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Mesela VİOP'tan endekse short açıp hisse senedinizin miktarı kadar burada short açıp pozisyonunuzu hedge ediyorsunuz. Endeks düşerse hisseden zarar etseniz de endeksten kazanıyorsunuz ve bunu hedge etmiş oluyorsunuz. Daha aklınıza gelmeyen birçok strateji var VİOP'la alakalı. Yani VİOP kesinlikle bilinmesi lazım. Ancak illa kullanacaksınız diye bir şey yok. Yeri geldiği zaman VİOP işlemine başvurmanız sizin için müthiş imkanlar oluşturacaktır. Ondan dolayı iki eğitim tamamladığınız zaman arkadaşlar gerçekten borsa ile alakalı birçok şeyi artık bitirmiş olacaksınız. A'dan Z'ye borsayı halletmiş olacaksınız. Bundan sonraki tek iş cesaret ve kurallara uymak, disiplinli olmak olacak. Onları yaptığınız zaman kazanmama gibi bir ihtimaliniz yok. Ama insanlar neden kazanamıyor ya da neden kaybediyor arkadaşlar? Disiplinsizlikten dolayı, kuralsızlıktan dolayı. Bakın bazı sorular geliyor. Hocam biz bu eğitimleri aldığımız zaman kazanabilecek miyiz? Ya kazanamazsak falan. Bakın arkadaşlar, herkese anlattığım bir örnek var. Hepimiz araba kullanmasını biliyoruz. Hepimiz arabayı çok rahat kullanıyoruz, çok kolay kullanıyoruz. Ama maalesef ülkede istatistiklere bakılsa belki en fazla ölüm trafik kazalarında gerçekleşiyordur. Yani herkesin bu kadar çok iyi bildiği ama bu kadar fazla insanın öldüğü bir durum var. Yani demek ki arabayı çok iyi kullanmak sizi kaza yapmaya engellemiyor. Burada bize kaza yaptıran unsurlar neler? Kurallara uymamamız. Yani maalesef arabayı kullanmayı ciddiye almadığımızdan dolayı emniyet kemerini bağlamıyoruz, kırmızı ışıklara uymuyoruz, emniyet şeridinde gidiyoruz, yayalara yol vermiyoruz, alkollüyken araba kullanıyoruz, uykuluyken araba kullanıyoruz. Bakın birçok ihmal ettiğimiz olaylar var. İşte borsayla alakalı da bilgileri öğrendiniz ama kuralsız işlem yaparsanız yine zarar edersiniz. Eğer kurallar çerçevesinde işlem yaparsanız nasıl arabanızı çok güzel kullanıyorsunuz kurallara uyduğunuz zaman, aynı onun gibi de borsada da müthiş karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar eğitimlerde kontenjan sınırlı ve bu eğitimler uzun süre devam etmeyecek. Şimdilik Aralık ayına kadar bir süre belirledik. Belki 2021'de bambaşka şeyler yapacağız. Ondan dolayı hem kontenjan sınırlı hem de eğitimler uzun süre devam etmeyecek. Aralık'a kadar devam edecek. İkinci olarak arkadaşlar eğitim alan insanlar daha önce herhangi bir data kullanmıyorlarsa, Matrix ya da İdeal gibi bir program kullanmıyorsa İdeal Data ile anlaşma yaptık. İdeal Data ile 2 ay ücretsiz size lisans tanıyacak. Normalde 500 lira olan bir paketi size ücretsiz sunacağız. Böylelikle eğitimde öğrenmiş olduğunuzu uygulayabileceğiniz bir platform da elinizde olacak. 2 ay ama şöyle 2 ay. Mesela Eylül eğitimleri başladı. Şu anda kayıt olursanız eğer hemen bu ay başlıyor. Ardından Ekim ayı da olacak. Ama burada abonelikler şöyle oluyor. Başladığı ayın sonuna kadar bir ay kabul ediyor. Yani ayın ortasında kayıt olursanız eğitime Eylül ayının 15 gününü kullanmış olursunuz. Ekim ayı bir ay, yani toplam 1,5 aylık lisans almış olursunuz. Eğer eğitime katılmayı düşünüyorsanız eğitim gününü beklemeyin. Ayın başında kayıt olun ki bir aylık lisansı tam olarak alın. Ardından bir ay daha kullanın. Yoksa mevcut olduğunuz ayda mesela 3. haftada eğitim var. Tutup da 3. hafta alırsanız 2 ayda bir ayı tam kullanırsınız ama diğer bir ayın sadece bir haftasını kullanırsınız. Çünkü lisanslar ay sonuna kadar bir aylık olarak geçerli. Onun için İdeal Data'yı da ücretsiz alın. Güzel güzel kullanın arkadaşlar. Hem VİOP hem hisse senedi, anlık veriler, datalar ve İdeal Go. İdeal Go'da algoritma yazılımı var. O da işinizi çok kolaylaştıracak. Belki ilerleyen zamanlarda algoritma eğitimi de yapacağız. Yani güzel bir eğitim hazırladık. Ve platformda ücretsiz gelecek ve lisanslar da olacak. Bu fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Hisse senedinde bir hata yapıyorsunuz. 5 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira, 50 bin liralar gidiyor. Ama size karşılığında bir bilgi bırakmıyor. Ama eğitimi bir kez alırsınız ve onun meyvesini uzun yıllar yersiniz. Onun için arkadaşlar eğitimler masraf değildir. Eğitimler gereksiz bir harcama değildir. Tam tersine eğitimler sizin kendinize yatırımınız, ailenize yatırımınız, geleceğinize yatırımınızdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.